Helal olsun. Aferin. Çok güzel çocuklar.
Harikasın.
Allah harikaydı.
Böyle bir kararsız başlayıp şarkıyı uçurdular sonra da inanılmaz yani.
Evet, sonunda bir şey var.
Böyle bir ne yapacağız acaba diye gelip böyle bir anda içlerinden bir şey çıktı çocukların. Helal olsun, aferin hepinize.
Bir de Oğuzhan'la konuşuyoruz. Devamlı şöyle kayıyorlar, geri geliyorlar böyle üçlüler böyle.
Sürekli bir açı yaptılar. Bir ara size söylediler.
Bir ara şöyle, şöyle, böyle.
Böyle komple döndüler.
İnanılmaz.
Emre zaten şuradan birisine söyledi. <laughs> Bayağı yani hiç böyle bakmadı bile bize yani. Çok güzeldi.
Şarkıyı biraz yaşamak istedim.
Çok sağ olun.
Yaşamak istedim sadece.
Yaşadın.
Yaşadınız yaşadınız.
Vallahi Yaşam da yaşadı bir ara.
Gördük. Yaşam da yaşadı.
Gözlüğü çıkarttı.
<laughs> Çok sağ olun.
Tebrikler çocuklar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Güzel adamlar. Yani hepsi, üçü de birbirinden güzel ve sessiz, sakin böyle hani hakikaten de çok keyifli çalıştık. Hep kendilerinden bir şey katmaya çalışıyorlar. O da çok güzel. Enerjileri zaten harika. Oya, acilen gelmen lazım. Acilen gelmen lazım. Bir tık dağıldığımız, bir küçük karıştığımız yer oldu. Heyecandan bunların hepsi olabilecek şeyler. Çünkü artık hep bir yukarıya atlanıyor. Heyecan daha da fazlalaşıyor. Dolayısıyla normal ama O Ses Türkiye'de yoluma yaşamla devam etmek istiyorum.
Ebru Gündeş yoluna yaşamla devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Tebrikler. Tebrik ediyorum.
Çocuklar çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bundan sonrasında da yolunuz açık olsun inşallah.
Teşekkürler.
Evet, Emre ve Selim'i takımına transfer etmek isteyen var mı?
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir şeyler söylemek ister misiniz arkadaşlar? Bence harika bir sahne geçirdiniz. Hakikaten enerjiniz muhteşemdi. Doya doya da çıkarttınız. Bundan sonrası için de yolunuz açık olsun ama sizler de bir şeyler söylemek isterseniz.
Ben burada insan kazandığımı düşünüyorum sadece.
En güzeli, en
Ne güzel.
Ne güzel, süper.
güzeli, en güzeli.
Ya bütün yarışmacılarımızdan bunu duyuyoruz. Ne kadar önemli ve ne kadar güzel bir şey bu.
Geçen senelerde de çok, bu sene daha fazla.
Evet. Daha fazla bu sene.
Evet, gerçekten de.
10 senedir O Ses'teyim. Demirbaş olarak burada. Şahit de oldum yani o arkadaşlıkların başlamasına, gelişmesine ve devam etmesine.
Ve devam.
Gerçekten bu çok güzel bir şey. Bence hayatta en önemli şey insan biriktirmek hayatlarımızda.
Kesinlikle.
Umarım bu dostluğunuz, bu arkadaşlığınız bir ömür boyu Sürer diyelim.
Kesinlikle öyle.
Bizler için de çok mutlu edici şeyler bunlar.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.